Canlarım merhabalar, merhabalar. Ey gidi oruç beni bayılttı, parmaklarım tutmuyor. Parmağım kesilmişti ya dün akşamdan. Hepinize hayırlı iftarlar. Sen şimdi heh, elini Ertuğrul yıkadı.
Geleyim mi?
Tuz değdikçe elim mahvoluyor parmağım. Kanıyor bir de, yara çok derin açılmış. Bir de şeker mi ne, ayağa da kalkamadım fazla. Ayağa da kalkamadım ben. Ha buna şey getireyim dur. Hemen oldu zaten buraya.
Bu arada herkese selamlar. Ee, şimdiden tuttuğumuz oruçların Allah kabul etsin.
Amin.
Hayırlı Ramazanlar herkese.
Evet. Ertuğrul'umuzu tanıyorsunuz canlarım. Oy ay parmağım.
İnşallah unutmamışlardır.
Unutur mu seni? Sen ne kadar seviyorlar. Sen unutulacak insan mısın bebeğim benim?
<laughs> Tanıyan tanımayan herkese çok selamlar.
Evet.
Ben bunu yoğurmaya başlayayım mı?
Şimdi ona bir de şey koyayım böyle hemen yoğur. Heh. Dur maydanozunu e, yalnız maydanozu kesemedim. Kesmeye de daha uğraşmayalım. Ha buradan. Oh. Aa, parmağımı nereden sok? Elimi nereden sokmayacağım? Allah'ım yarabbim. Ha tamam.
Tamam. Bismillah.
Al yeter bu. Bak hemen kanadı bak. Hemen kanıyor bak. En ufak bir harekette kanıyor.
Sen şey yapma ben.
Bant da almadım, bantlardım ama en ufak bir hareket etmede kanıyor.
Esra teyze su kaynadı.
Suyu aldık zaten bunu. Ee, ha şu suyu koyacağız. Ama kaçıyor ha bak. Az bak şuraya bak.
Çok kanıyor ya.
Ay çok kanıyor. Bakın ya. Sürekli de beze tutayım ha.
Sürekli de beze tut.
Aslında bir hani yaşmak tarzı bir şeyini sarsan, yani küçük.
Ya bir müddet bağladım, belki de yara derin açılmış. Ha bu beze tutuyorum da. Yara derin açılmış. O yüzden bir şey doğrayamadım. Bir şey doğrayacak bir şey yapamadım. Havre bir pilavı attım. Ezogelin çorbası yapayım. İşte bir de hanım. Sağ ol hanım, sen de şey gibi kurtarıcı oldun.
Ne demek Esra teyze?
Sarımsak soysam yakıyor. Tuz koyayım yakıyor. Ee, parmağım kanıyor.
Az önce Esra teyze bilememiş de tuza dokunmuş.
He, canım ciğerim yandı dedim. Ta ciğerimin içi.
Ba- bağrıma tuz bastı.
Bağrıma tuz bastım dedi.
<laughs> Sonra ben de gülmeye başladım. Sonra o da başladı gülmeye. <laughs>
E nasıl patronuyum ama?
Hani canının acıdığına gülmedim. O bağrıma tuz bastım şakasına güldüm.
He. He, bağrıma tuz bastım dedim. He, aynen.
Esra teyze sen bunun bir kıvamına bak. Şekil de vereyim ben ona.
Tamam, şekillendirelim. Şekillendirelim. <laughs> Daha dilim konuşsa.
Ben şimdi sana bir tane örnek yapayım. Sen ona göre bir yorumunu yap.
Şekillendirelim.
Şu format iyi mi yoksa küçük büyüklüğü?
Bunu azıcık daha büyütebilirsin.
Büyüteyim, tamam.
Bu çay da kaynadı da şey oldu. Söndürdüm. Havri bulgur pilavı da koyayım. Bulgur pilavını da yani olur.
Esra teyze. <clears throat>
Heh. Şimdi
Sen bana bir tabak ver, ben bunu dizeyim tabaklara.
şuradaki bir suyu şeyime bakayım. Şunları alayım, bize lazım olacak bu. Hemen bu tarafa koy.
Arkadaş havaları hep şey yaptık. Bakalım abi tava onu yapacak mı? Bu tava onu havaları hep köye götürdüm. Ziyan ettim köylerde. Ziyan ettim, ziyan ettim. İsmet beni aradı aradı cevap vermedim ya. Bak. Adamdaki şerefini seveyim senin adam ya. Şerefine bak adamın. Beni kuyumcuya arattırıyor. Güya hani gelmeyecekse kuyumcunun parasını versin demek. Ben kuyumcunun parasını verecek kadar şey e, karaktersiz, vermeyecek kadar karaktersiz olmadım ki. Gelmezsen vermem. Daha eşyalarım orada. Daha hiçbir şey yani ortada bir şey yok. Ben burada Ramazan'ımı o da gelsin söyledim. Gelseydi. Kuyumcuya beni arattırıyor ya. Evet, eline sağlık bebeğim.
Köfteler güzel görünüyor. Bence başardım. <laughs>
Evet evet başardı. Evet, çorbamız da pişti. Oraya ben hemen masayı açayım. Masayı açayım da. Masayı açacağım ama.
Ben zaten köftem az kaldı Esra teyze. Bunları yoğurduktan sonra ben kurarım masayı. Sen şey yapma. Yorma kendini.
Yok, o kadar da değil. Gel canım gel. Azıcık hava kızsın iyice.
Ya bu yapıştırırsa bir de az bir böyle pişsin de. Pişsin de olmazsa diğer tava. Bismillahirrahmanirrahim.
Başımıza göçmesin.
Kız nazar var. Kız abının kafağı da şeyi de gitti. Ana.
<laughs> Ama onu neresinden tutacağım?
Kız. <laughs> Bunun hiçbir yerinden tutmayacaksın sen. Tutulacak bir yanı yok bu bunun. <laughs> Onun.
Hadi ben bitti.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ben elimi yıkayıp geleyim.
Hı hı. Yeni yeni tavalar gerekiyor. Arkadaş. İlk menüde sizler ne yaptınız? Benim ilk menümde daha elim böyle olmasaydı daha değişik olacaktı. Ama elim ne, ne yazık ki dün akşamdan kesildi. Şimdi bana diyeceksiniz Esra bu metal çatak, çatalla dokunuyorsun. Mecburen onu metal çatalla ayırmak zorundayım oradan. Böyle yavaş yavaş. Çünkü e, değdirmiyorum altına. Yapışmış. Hafif yapışmış ama ondan. Hı. Böyle çıkardım.
Esra teyze.
Evet. Al.
on dakika kaldı.
Ne yap biliyor musun? Al orayı aç he. Evet. Orayı aç.
Aşağı üstüne bak.
Yok öyle.
Buraya bırak.
Üstüne dur. Üstüne, üstüne dur. Üstüne dur. Tamam. Şimdi ekmeği ee, tamam. Ha bu köfteyi de.
Ya da tamam pirinç şey.
Pirinç de ye, bulgur da pirinç de güzel. İstediğinden ye oğlum. Evet şimdi o şeylerin yanına şunu alabilmek. Allah insana <laughs> ağza noksanlığı vermesin. Tabağı getir oğlum. Evet bu iftarda hiç unutulmayacak benim yüreğimde. Çünkü tam iftara otuz beş dakika kala birlikte bunlar geldiler. Birlikte yapmaya başladık. Gel. Ama hepsi, nihayet hepsi de bitti. Hazırladık yani.
Esra teyze birkaç dakika kala ben söyleyeyim de topu çek sen.
Tamam. Ha. <coughs> Çocuğum, onlar da az pişsin.
Ben de bardak aldım.
Uy. Ondan azıcık yağ koyayım şunun içine. Kız koyulmuyor. Neyse oradan koymayayım, şuradan koyayım. Bunu ısıtayım.
Yok yok daha gerek yok.
Evet. Evet, şimdi buna köfte koyacağım. Ama şeyden yoğurt alalım.
Daha yoğurta gerek yok ya.
Gerek yok mu?
Şey var ya.
Çorbaları koyalım. Çorbayı götürdün mü oraya yavrum?
Yok.
Çorba orada. Çorba kasesi vereyim hemen.
Ya bana bırak, bana bırak. Şey ya, şey nerede? Süngerin nerede? Süngerini bana, bana verdi anacığım. Ben şey yapayım da süngerin.
Şu anda e, pembe bir şeyin içindeydi, şuradaydı. Evet.
Tamam. Geç.
Ertuğrul oğul saat geldi mi yavrum?
Beş dakika kaldı.
Ha iyi, beş dakikaya da bunlar hazır.
Ben iki dakikada basarsın bize.
Heh, beş dakikaya da bunlar hazır. Tere karıştı. Tere tere tere. Teremi hiç kullanmıyorum.
Bu elini şey yapsan anne, öyle gene kendini bırakmasaydın öyle elini şey yapardın.
Kes, kes, kesildi. Kesildi. Çocuğum sen o kaseyi ben yoğurt için şey yapmıştım. Aslında da çorba e, şeyi de orada ya, tabakları da.
Çorbayı buna koyacağım.
Hı. Ramazan vakti insan gergin oluyor. Ne yapayım ben? Hani eline bir bant niye almadın diye. Kız şekerim, şekerim de var galiba ki bu oruç tutuyorum diye etkiledi beni. Kalkamadım yataktan da. Baktım kalkmaya çalışayım elim daha çok kanıyor. E ben de yatayım dedim. Bir yumurta yapar yeriz dedim. Sonra kendime bir güç geldi, hemen kalkayım ben. otuz dakikada da yaparım dedim her şeyi dedim. Yani otuz beş dakikada da yaparım ben her şeyi dedim. Sağ olsun şey de yardım etti. Hadi ya onu elinden şeyleri, şeyleri aldım.
Ha, sabahlar mı?
Şimdi sinir olacak şimdi.
Yok, sinir olacak bir yer değil anne. Daha Ramazan'ın ilk günü.
Ramazan ilk günü benim elimde miydi bunu kesmek oğlum?
Anne şey, şey çekim yapıyor mu?
Yapayım.
Şeyde konuşalım ki.
Kapatayım da diyeceğim babacığım.
Daha
He. Bahar'ın e, şeyi olacakmış inşallah Allah'ın izniyle. Yeniden başvurdu ya. Evet şimdi
Esra teyze bir dakika kaldı. Kalp krizi geçirenlere de.
Kalbin şeyi de abi yani.
bir de şu çayı koyayım hocam. Canlarım bu arada az önceki dediği şeyi hani anlat dedim ya, yanlış anlamayın, ee, şey yani o üzüldü. Dün akşam bu kadar kanadığına çok üzüldü. Bana dedi ki şeye dedi, Batuhan'a dedi, eline dedi şey aldır.
Esra teyze otuz saniye kaldı.
Bant aldır dedi. E ben de unuttum. Kıymaya gitti geldi Batuhan ama unuttum. Onu demek isteyecekmiş. Hadi ezanı dinleyelim de gelelim soframıza. Soframız hazır. Evet. <laughs> Soframız hazır. Geliyorum, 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 geliyorum.
Ben de okunuyorum.
Aha. Topa, topa bakın şimdi. Canlarım. Ey, hep unuttuydum ben. Sağ ol Ertuğrul, hatırlattın. Aha. Aha, Ramazan topumuz patladı. Rabbim e, cümlemizin oruçlarını kabul eylesin. Ben e, <laughs> sağ olsun Ertuğrul da vardı dediğim gibi. otuz beş dakika içinde çıkardım yemekleri, bakın. Bunlar martılar. Şeyin hepsini yakmamışlar. La ilahe illallah Muhammeden Resul.
Sercan'cığım da ne yapsın? Eve bir geldi, evde hiçbir şey yok. Şok oldu. E, kalkacak durumum yoktu dedim. Ya kıyma aldırdım, kıymalı yumurta yaparız dedim. Anında bana bir şey geldi. Ben şimdi dedim otuz dakika içinde her şeyi dökerim dedim. Yaparım dedim. Yaptım, sağ olsun yanımda da Ertuğrul'la. Aha yandı öbürleri de. La ilahe illallah. Şimdi iftar duası yapalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Azıcık daha yukarı kaldır isterseniz sadece görünmüyor.
Elim kanadı gene. Onu az kısalım da. Bismillahirrahmanirrahim. Ben de ben oraya geçerim.
Başladın mı kaydı?
He, he.
Amin.
Amin.
Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rızkıke eftartu. Allah'ım senin rızan için oruç tuttuk, sana inandık, sana güvendik. Ey bağışlaması bol Rabbim, kıyamet gününde bizleri, anamızı, babamızı ve bütün inananları bağışla.
Amin.
Şüphesiz sen dualarımızı işiten ve kabul edensin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.
Amin. Suyu da açtın mı oğlum sen? Su, su getireyim. Ha, zeytin getireyim, zeytin. Ne yapayım, ne yapayım? Böyle olmasını ben de istemezdim. Sakatlandı. Bismillahirrahmanirrahim. Sakatlandık. Elim sakatlandı abi. Hadi Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Evet canlarım, iftardan çıktık. Şu an saat on ikiye geliyor. Biraz çay keyfi yaptım. Tabii ki bulaşıkları çok çıkıyor şey zamanı. Bir de acele acele yaptım. Elimden dolayı elim sürekli kanıyordu. Şimdi temizleyeyim de. Yarın e, gerçi e, şimdi sahura, tabii sahura da kalkacağız. Uyumayacağım zaten. Yarına elimde olsun. Gene aynen böyle şey yapacağım. Sileceğim. Öyle bırakacağım her şeyi. Bulaşık makinesinde yıkayıp öyle bırakacağım. Bir sürü çıktı.
Feyri güzel oluyor. Evet, elimi acıtmadan yavaş yavaş temizledim. Çünkü parmağım hemen kanıyor, kalkmış. Kalkmış ayağa. Henüz saat on ikiyi geçiyor. Bizim saat de beş dakika da geri. Ee, saat üç buçuk gibi hazırlarım. Sercan kahvaltı istedi ama yaktı diyor. O yufka yakmış onu. Yeşil çayla bir form çayı içeyim. Marketlerde daha uygun. Şeyde daha pahalı ya bu. Aktar'da. Şeyi sormuşlar ya. Benim şeyin. Ha bunun alt üst, alt üst. Ha bunu sormuşlar. Alt üst. E, şey bu. Bunun adı bir şeydi. Ankastre. Ha, bak bak. Kız girsene işine. Ha bunu da açmamışım.
الذين آمنوا وعملوا الصالحات
Mahmut kardeşimize çok teşekkür ediyoruz. Sizlerden kendisi için puan istirham ediyoruz hocalarım. Buyurun.
Dua ediyorum, temenni ediyorum inşallah.
Ağzını da kapatıyorum ki buharıyla e, yağ oluşuyor içinde, buharla dışarı çıkmasın.
Şimdi üstadım, e, Kur'an-ı Kerim'in böyle Allah Teala'nın الأمر يومئذ لله.